Yani burada bir insanlarda bir tedirginlik, bir korku aldı. Neden? Çünkü o kızın ölü mü baygın mı olduğundan tam emin değillerdi. Ama Lazar kefenlenmiş ve gömülmüş artık yani. Ve ayrıca gidip onu oradan kimse çıkartmıyor. İsa ona söylüyor. Lazar diyor, çık dışarı gel diyor. Bu tabii ki yani oradaki insanların dışında bu konularla ilgilenen insanlar kimlerdi bu konularda yetkili olanlar? İşte kahinler, o zamanın hizmetçileri vesaire vesaire. Bu insanlarda büyük bir korku ve paniğe yol açmış. Neden? Çünkü oradakilerin diyor birçoğu iman ettiler diyor. Bak, İsa'ya iman etmişler. Dikkatinizi çekerim. İsa'ya iman etmişler. İsa'ya. Burada öyle yazıyor. Ben buna iman ediyorum. Ben bunun doğru olduğunu biliyorum bu kitabın. Oradakiler İsa'ya. Peki niye İsa'ya iman ettiler? Ya kaç gündür ölmüş olan bir adamın hiç gidip de hiç kimsenin yardımı olmadan, yani tutun alın kaldırın bir yıkayın temizleyin edin sonra da elimi koyayım hadi kalk Lazar filan uyan, böyle bir durum olmuyor. Dikkat ederseniz kızın ölümünde böyle bir durum olmuştur. Ama buradaysa her şey çok daha farklı. O yüzden de burada ne var? Burada şu var. Yani ancak Tanrı'nın, dikkat edin, ancak Tanrı'nın yapması mümkün olan bir şeyi yaptığını görüyor herkes. Ve o yüzden iman ediyorlar. İşte burada da bu işlerle meşgul olan insanları, kimdi bunlar bu meşgul olanlar? Efendim kahinler, din adamları, Ferisiler, Sadukiler. Bunlar çok büyük bir korkuya ve panik haline, paniğe düşüyorlar. Neden? İnsanlar buna iman etti. Bu bizi artık kimse saymaz yani. Kimse bizi artık saymaz yani. Bizi adamdan yerine de koymazlar yani. O yüzden de büyük bir rahatsızlık. İşte bu panik onların yani neydi? Onların artık kırmızı çizgisiydi. Kırmızı çizgisi. Hani öyle diyorlar ya, hani benim kırmızı çizgim bu. Yani artık buraya boğaza yığmışsın. Azerbaycanlıların lafı var. Sen boğaza yığmışsın beni. Evet. Yani evet. Bu yani bu kırmızı çizgileriydi. O yüzden de bu zamana kadar olan her şey onlar için olabilecek milletin yaptığı normal gibi filandı. Ama bu kırmızı çizgiydi. Evet. Biliyorsunuz ki aslında İsa'dan önce kim vardı? Yahya gelmişti, İsa'nın geldiğini bildiren. Peki Yahya din adamları Ferisiler, Sadukiler ve kahinlerle aynı söylemleri mi söylüyordu? Hayır. Yahya onlara karşı değil miydi? Evet. Yahya onlara eleştirmiyor muydu? Evet. Yahya onların yanlış işler yaptığını söylemiyor muydu? Evet. Peki sizce neden hiç onlar Yahya'yı tutuklatmak istemediler? Neden hiç onlar Yahya'yı tutmak istemediler? Ve bunu kim yaptı?
Hiç Yahudilerle alakası olmayan, yani din adamlarıyla tamamen ilgisiz bir kadın yaptı. Dikkat edin Yahya'yı. Ve o da sadece kendi intikamını almak için yaptı. Yani aslında normalde baktığımızda şimdi İsa'yı bu din adamları, din bilginleri sırf o işte bize karşı geliyor, efendim bizim söylediklerimizi beğenmiyor, bizi eleştiriyor, bizi insanlara yanlış bir şey yaptığımızı anlatmaya çalışıyor diye tutuklamış olsalardı aslında İsa'dan önce ne yapmaları gerekiyordu? Yahya'yı tutuklamaları gerekiyordu. Ama nedense tutuklamadılar. Neden? Çünkü gerekçeleri yoktu. Bak bir daha söylüyorum. Gerekçeleri yoktu. Çünkü bir din adamı, toplumda saygın olan bir din adamı sırf kendisini eleştirdi diye bir başkasına zulüm yapamaz. Yaparsa o adam din adamlığından çıkar. Halkın gözünden düşer. Onlar bunu biliyorlar. Onlar bunu bildikleri için Yahya ne yaparsa yapsın sabrediyorlardı, sineye çekiyorlardı. Yani bir şey yapamıyorlardı. Hatta İsa onlara bir soru sorduğunda ne dediler kendi aralarında? Ya desek şimdi bu Yahya Tanrı'dan, diyecek ki neden ona madem iman şey yapmadınız, inanmadınız? Diyecek, desek ki Tanrı'dan değil, ulan bu sefer de halk diyecek ki bu adam peygamberlik yapıyor. Hayırdır siz niye bu adamı Tanrı'dan değil diyeceksiniz diyecek. Böyle bakın böyle düşündüler. Ve ne dediler en son? Bilmiyoruz ya dediler. Kısa yoldan, değil mi? Siyaset bir cevap verdiler. Politik bir cevap. Bilmiyoruz. Ama yani eğer bu insanlar yani Yahya'yı